Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 4. sınıf matematik dersinde hep beraberiz. Bugün arkadaşlar kesirleri öğreneceğiz. Elimde bir tane elma var. Şimdi ben bu elma bir tane bütün arkadaşlar. Şimdi ben bu elmayı iki parçaya ayıracağım.
La ilahe illallah.
Evet, iki parçaya ayırdım arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki bir bütünün içinde iki yarım. Yarım demek arkadaşlar bir bütünü ikiye ayırmak demek. Şimdi arkadaşlar elimde benim toplam 30 tane elmam var. Peki kaç tane yarımı olacağını öğrenmek istiyorsak 30'u 2 ile çarpmamız gerekiyor. 30 kere 2 arkadaşlar 60 eder. Demek ki 30 tane elmada 60 tane yarımımız vardı. Kaç tane yarım olmasını bilmek istiyorsak o sayıyı 2 ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu yarımları şeye bölüyorum. Onun <laughs> yarımına bölüyorum. Arkadaşlar demek ki bir yarımda 2 tane çeyrek vardır. Diğerini de çekelim. Diğerini de keselim bakalım ne olacak. Arkadaşlar elma zor kesiliyor. Ha, evet, bunu da kestik. Demek ki arkadaşlar bir bütünde 4 tane çeyrek vardır. Bunları birleştirirsek bir bütün eder. Arkadaşlar peki ya benim 24 tane elmamın içinde kaç tane çeyrek olacağını bilmek için 24'ü 4 ile çarpmamız gerekiyor. 24'ü 4 ile çarparsak 4 kere 4 16 elde var bir. 96 eder arkadaşlar. Bir elimizde ne kadar çeyrek olduğunu öğrenmek için o sayıyı 4 ile çarpmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben bu elmalardan bir tane yedim ya da elmalı bir tane yedim. 4'te birini yedim. Yani eğer bir şeyin bir tanesini yiyorsak bunlar biz birim kesir diyoruz arkadaşlar. Mesela bu elmayı diyelim ki 18 parçaya böldüm. Ama yine bir tanesini yiyince
Buz gibi saklamış.
Ama yine de bir tanesini yiyince birim kesir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir matematik dersinin de sonuna geldik. Bugün sizinle beraber kesirleri öğrendik. Hepinize hoşça kalın.